Bodrum Esnaf ve Sanatkarlar Odası Mesleki Eğitim Merkezi'nde Pilav Günü düzenlendi. Mesleki Eğitim Merkezi'nden mezun olanlar ile eğitimlerine devam eden öğrencileri bir araya getiren Pilav Günü'ne Ortakent Yahşi Belediye Başkanı Mehmet Onur Şahbaz, Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun ve Bodrum Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mustafa Danacı katıldı.
Beni unuttu, unuttu beni, kız gözlerin kör olsun, ne tez unuttun beni. Bitsin bu hasret.
Etkinliğe katılanlara pilav, ayran ve lokma tatlısı ikram edildi. Farklı meslek gruplarından 300 dolayında öğrencinin bulunduğu Mesleki Eğitim Merkezi Müdürü Ali Çoban şunları söyledi.
Bu bir etkinlikti. Etkinliğimizin amacı da okulumuzda okuyan öğrenciler, merkezimizden mezun olan, Bodrum'da çalışan esnafların tanışması, kaynaşması etkinliğiydi. Bu etkinlik çerçevesinde işte gelen insanlara da ikram şey olarak pilav, sembolik bir pilav verme ikramı düşündük. Evet. Bu geleneksel hale getirmeye çalışıyoruz. Bodrum'la merkezimizi bütünleştirmeye çalışıyoruz. Geçmişte buralardan mezun olan, şu an usta olarak çalışan iş yeri sahipleriyle şu an okulumuzda okuyan öğrencilerin tanışarak ileride nereye gelebileceklerini, neler yapabileceklerini göstermek amacıyla yapılan bir çalışmaydı, etkinlikti bu. Bunu geleneksel hale getirmeye çalışıyoruz. Tüm hedefimiz Bodrum'da çalışan esnafla eğitim alan çırakların kaynaşması. Hedefimiz bu.
Başa döndüm, sevdalandım.